Merhabalar, bu video E-Flow'a giriş ve şifre değişikliği hakkında kısa bir bilgilendirme videosu olacaktır. İlk olarak size mail yoluyla attığım giriş linkleri mevcuttur. Şirket içindeyseniz, EKMAS Egen merkezdeyseniz ya da V P N ile bağlıysanız buradaki ilk verdiğim linke tıklayarak siteye gidebilirsiniz. Siteye gittikten sonra bu işi tekrardan maile dönmemek için ya da aklınızda bulunmazsa diye tepeden güvenli değil yazısından tutup kısa yol çubuğuna sürükleyebilirsiniz. Yer işaretlerinin içine atabilirsiniz yani. Firma numarasını sıfır, buraya kullanıcı adınızı, buraya da şifrenizi girdikten sonra oturum açık tut derseniz gün içinde bu internet bağlantısından şifre istemeyecektir. Oturum aç dedikten sonra şifre değişikliği için ayarlar bölümüne giriyoruz. Ayarlar bölümünde şifre işlemleri var. Şifre işlemlerinde eski şifreyi bir kere yazıp size yolladığım şifreyi, yeni şifrenizi de kendiniz belirledikten sonra güvenlik kodunu girip kaydet butonuna tıklarsanız bundan sonraki süreçte artık şifreniz yeni olacaktır. Kısa bir bilgi daha vereceğim. Delege olayı var, e, programın içerisinde. Delege olayı nedir? E, izne çıkacaksınız, yerinize birinizi atamanızı istiyorsunuz. Yani bundan sonraki süreçler artık o kişi üstünden yürütülecek demektir bu. Yeni derseniz buraya işte kimi atamak istiyorsunuz? E, ben satın alma uzmanını atamak istiyorum yerine, yerime. Ya da buradan isim de yazabilirsiniz kullanıcılardan. Mesela Meltem Hanım'ı yerime atamak istiyorum gibisinden. Ben satın alma uzmanı diyeceğim. İzne çıkış tarihinizi seçip saatini yazdıktan sonra, tıkladıktan sonra bir de dönüş tarihini seçiyorsunuz. Dönüş tarihi de işte üç ile üçüncü ayın üçünde saat on dörtte tıklayacağım. Neyse, ikisi oldu saat farkından dolayı yine yanlış bir yere gittik. Neyse, o, bu saate çekeyim. Kaydet derseniz bundan sonraki süreçte bu tarih ve saatler arasında yerinize satın alma uzmanı bakacaktır ya da iş arkadaşınız bakacaktır. Bu video bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kolay gelsin.